Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı 4. Belediyeler Buluşması Bodrum Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. TV48'den canlı yayınlanan toplantıda konunun uzmanları enerji ve iklim konusunda neler yapılabileceğini anlattı.
Bodrum Herodot Kültür Merkezi'nde Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı 4. Belediyeler Buluşması konulu toplantı düzenlendi. TV48'den canlı yayınlanan toplantıda konunun uzmanları ve toplantıya katılan belediye başkanları düşüncelerini paylaştılar.
Evet, konumuz iklim. İklim siyasi sloganlara cevap vermez. Ekonomik modellere karşı da sorumlu değil. Aksine insanlık olarak bizler ekosisteme karşı sorumluyuz. Ve bugün bu sorumsuzluğumuz neticesinde bir çöküşe tanıklık ediyoruz. Birleşmiş Milletler bu çöküşü insanlık için kırmızı alarm olarak nitelendiren iklim raporuyla açıklıyor. Aranızda geçtiğimiz yıl yangın bölgesinde bulunanlar da muhtemelen vardır. Küçücük bir kıvılcımın tabiatı nasıl ele geçirdiğini ve sizi nasıl çaresiz bıraktığını bizzat deneyimledik. İklim değişikliğinin birçok yerde yarattığı korku ve çatışmanın yanı sıra Avrupa ve Amerika'nın da nüfusunun bazı kesimlerinin verdiği tepkiyi sağ popülizme kaymadan ancak bu şekilde önleyebiliriz. Trump
Fabrikaları buralara kuruyorlar. Eski ve zararlı teknolojilerini de bize gönderiyorlar. Dolayısıyla sabahki oturumda da arkadaşlarımız anlattı, bilim insanları çöpünü, zehirli atığını, gazını bırakıp gidiyorlar. Kapitalizm kirletsin, sera gazı salsın, azaltımı belediyeler sağlasın. Ben pislettim, sen temizle diyor kapitalizm. Hele bu sadece kapitalizmle değil, bu vahşi kapitalizm. Bu nasıl bir adaletsizliktir ki hırsızın hiçbir suçu yok derler ya Anadolu'da. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim.
Azaltmadan bahsediyor. %41 azaltmadan bahsediyor ama bahsettiği azaltma artmada azalma. Yani artmaya devam edecek. Bunda bir şey yok. Ve 2038'e kadar karbon emisyonunu Türkiye'nin azaltmasına ihtiyacı yok gibi bir yaklaşımı var. Biz de 2030'a kadar kendi belediyelerimizde, kendi ilçelerimizde %40'lık emisyon azalmasını hedeflediğimizi söylüyoruz.
Şimdi bakın, hepimiz tekrarlara düşüyoruz ama bir takım şeyler anlatmadan da ne olduğunu anlaşılmaz sizler için. Tabii dinleyenleriniz de var bunları. Sonra neyse döndük. Komisyondan bir haber geldi. Sürdürülebilir enerji eylem planınızı gönderin diye.
Çok fazla duyduğumuz bir şey değildi o zaman. Hazırladık, gönderdik. Birkaç ay sonra geri geldi. Arkasından da 2014 yılında akıllı kentlerin hızlandırılmasıyla ilgili Remorban projesine katıldık. Bu konuda en büyük hibeyi veren bir projedir. Neticede Türkiye'de tek Tepebaşı Belediyesi olarak bunu kazandık ve buradan 5 milyon euro hibeyle yaşam köyümüz dediğimiz 30 dönüm üzerinde 57 tane dubleks villanın olduğu yeri gösterdik. Dedi ki burayı akıllı şehir yapacağız. Neticede bunlar oldu. 5 yıl süreli yapılacak. 5 yıl içinde oranın bu çalışmalarını yaptık. İşte 4 bileşeni vardı.